Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yanımda Furkan var. Neredesin Furkan?
Ben seni görebilir miyim?
Havadayım mal.
What the fuck?
Doğdu doğdu.
Ha, gördüm.
İşte
Bak.
Üçüncü bölümü çekelim dedik. <laughs> Tipine neyine var? Nereye gitsek ki?
Vallahi benim yerim neresi biliyor musun?
Nere?
Ana anam as tas tas tas.
<laughs> Amına kodum.
Sen ortaya doğru gel abi, ortadan chestler almaya çalış, sonra yanıma gel.
Tamam.
Benim bildiğim çok güzel bir yer var.
Yanını sikeyim. Oha, burada sikişiyorlar oğlum, ben çıkıyorum ya.
Bir tane golden apple.
Var ya, büyük ihtimal öleceğim. Ananın amı. O ya.
Sakın. Sakın ölme.
Oğlum var ya, ben öleceğim ha.
Sakın.
Ananın su. Batıyor, Titanic battı. Oh.
Öldün mü?
Ölmedim. Lan oğlum, çıkılacak yer yok. Amını siktim iyi.
Hadi gel, sende de tunik var.
Çok işe yarar. Oh, ananın amına vurayım.
Hani o köy vardı ya abi.
Pardon pardon. Oğlum kaçtım. Neredesin? Neredesin?
Iron Sword var, gel.
Ya amını sikeyim, neredesin? Bir söylesene.
Ortaya. Ortaya.
Ortadayım, sen sik şunların ebesini. Oha amına sokayım. Çocuk ayakkabıyla şey bulmuş. Ebemi sikecek benim. Ya amına kodumun neredesini? Sik şunların. Sik amının, ben köşede pustum bekliyorum. İki tane mi buldun?
Hayır, bir tane.
Amına yar. Sen neredesin amına?
Adam chestplate'de şey de benim.
Iron şey.
Hı.
Amına kodum. Az siktir.
Öldün mü?
Şeyde kaldım. İki blokluk yerde.
Adamı aldım.
Ya amına kodumun ya. Oğlum buzda kaldım iki blokluk.
Sakın.
Da nasıl çıkacağım ben? Sen bug yap, ben atlayayım. Amına koyayım. Beni burada doğayacaklar.
Sen bakları kraliçesi.
Amınım. Ananı sikeyim, bunlar beni öldürecek. Rambo. Aha bak, bu da kaldı. Yazık lan.
Neredesin?
Oğlum gel buraya doğru gel. Ananı öldürdü piç. Anneannesini siktiğim, gelme buraya.
Niye?
Oğlum gel hemen. Buzlu yere gel.
Geliyorum oğlum, uçuyorum işte.
Buzlu iniş amını sikeyim, gel işte gel. Gel amına koy.
Ölme sakın.
Gel. Gel amını sikeyim gel. Gel gel yar. Da Furkan amını sikeyim.
Amına koyayım, geliyorum işte yani. Sen neredesin?
Yarrağıma gel.